Açıklama bir vesaire bu sefer yeni soruları beraberinde getiriyor. Yani gemi denilince, liman denilince bu sefer hangi liman acaba, kurultay mı yoksa öbür mü? Menzil, hangi menzil vesaire.
Bu olmamalı işte.
Ama acaba merak ediyoruz Miyase İlknur'a tam bu esnada nasıl bir kulis bilgisi geldi ya da bilgileri?
Yani şöyle bir şey, <clears throat> uzun yıllardır tanıdığım bir örgüt emektarı İstanbul'dan diyor ki, Genel Başkan'la İmamoğlu anlaştılarsa dün <clears throat> İstanbul'a gelen İmamoğlu neden bütün ilçe başkanlarını toplantıya çağırdı diyor. Toplantıya çağırdı ilçe başkanlarından 20 kişi katılmış, 19 kişi katılmamış. Ne konuştuğunu da artık yarın <laughs> öğreniriz ya da yazarlarsa öğreniriz bu görüşmede.
Dün ilçe başkanlarını çağırıyor toplantıya. Kaçı katılıyor, kaçı
20'si katılıyor, 19'u katılmıyor.
katılmıyor.
Yani diyor ki demek ki bir anlaşma yok ki ilçe başkanlarını toplantıya çağırdı. O öyle yorumluyor.
Ya da demek, Miyasen onu yok edelim önünüzde Miyasen.
Ya pardon tabii, ay affedersiniz.
<laughs> Söyleyin adını, kafam gitti. Demek ki belli saflaşmalar var değil mi?
Var tabii.
Bunu gösteriyor bize.
Var ama bir de çok şöyle örgütteki insanlarla olacak.
Ki bu önümüzdeki süreçte de olacak herhalde. Yani İmamoğlu'na biraz daha yakın olanlar ya da Kılıçdaroğlu'na yakın olanlar.
Ya bir de bekleyenler çoğunlukta. Şimdi şöyle bir şey var. Bir yerel seçimin çok yakında olması örgütün kafasını gerçekten karıştırıyor. Acaba <clears throat> hangisini yapmalı? Hani erken bir hesaplaşma mı ya da erken bir kurultay mı, geç bir kurultay mı, kafası karışık örgütün. İkincisi şöyle bir durum da var. Maalesef var. Şimdi Deniz Baykal döneminden başlayarak ya bu örgütte, ya şöyle söyleyeyim. Ha işte bu alternatif lider adayımız bu diyebilecek isim de bulamıyorlar. Ve herkes birbirine soruyor ne yapacağız diye. Tamam değilsin ama kimi bulacağız diye. Şimdi ne kadar geriye gittiğini şey olarak, insan kaynağı olarak şöyle özetleyeyim. SHP'de Erdal İnönü dönemini ele alalım. Erdal İnönü bir şey oldu. Hakkın rahmetine kavuştu ya da ayrıldı diyelim. CHP ayrılmadan, CHP'ye ayrılıp gidince bir kısmı gitti çünkü.
Çok güçlü kadrolar var.
İnsan ya ben size sayayım. Ha giderse gitsin derlerdi. Kimler var? İsmail Cem var, Aydın Güven Gürkan var, Ertuğrul Günay var, Deniz Baykal var, Hasan Fehmi Güneş var, Fikri Sağlar var, Altan Öymen var, Ercan Karakaş var, Hikmet Çetin var, Murat Karayalçın var.
Fikri Sağlar.
Yani var oğlu vardı. Şimdi örgüt diyor ki ya insan kaynağı o kadar kurutuldu ki yani öne çıkan tamam milletvekilleri var, başarılı çalışmalar yapan milletvekillerimiz var. Amenna. Fakat genel başkan ha işte bu deyip seçmenin de içine sinecek, herkes birbirine soruyor. Aklında bir isim var mı diye. Ya örgüt bu yüzden böyle inanılmaz bir kafa karışıklığı da yaşıyor. Demek ki bir çöle dönüşmüş insan kaynağı açısından.
Peki. CHP Diyarbakır Milletvekili. Bunu sık sık vurguluyorum sayın seyirciler. Çünkü CHP yıllar